Selam arkadaşlar, ben Mustafa Kaya, motosiklet ve kurye camiasının bir arada olduğu kanaldan selamlar, sevgiler, bol kazançlar. Sevgili arkadaşlar, Instagram Reels videolarımızda, YouTube Short kısmında sizlerle bir scooter paylaşmıştım. Bu scooter 80 km hızla 250 km menzille gidiyordu. Birçok arkadaşımız detaylı video istemişti. Burada arkadaşlar detaylı videoyla karşınızdayım. Şöyle motosikletimizin bir arka kısmına bir geçelim. Sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi motosikletimizin, motosiklet diyorum artık, normalde elektrikli scooter demem lazım ama ağız alışkanlığı, motosiklet dersem de kusurumuza bakmayın. Burada marka ve modelini gizledik. Neden marka modelini gizledik? Çünkü satıcımız bizlere şu anda bu motosikleti aman aman bir an önce satalım derdinde değil de sen kurye camiasında olduğun için, kitlen de kurye camiası olduğun için sahadaki kurye arkadaşlarımız bu elektrikli skuturu denesinler, testlerini yapsınlar, artılarını eksilerini bizlere söylesinler. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, bir kurye arkadaşımız sahada faaliyet gösterdiği zaman minimum 150 kilometre, maksimumda 240, 250 ve 300 kilometre yol yapan arkadaşlarımız da oluyor. Uzun kilometreler yol yaptıkları için satıcı da arkadaşlar, kurye arkadaşlarımız bu motosikleti test etsinler. Eksilerini bize söylesinler, artılarını bize söylesinler. Eksi olan yönlerini düzeltelim. Sahaya hızlı bir şekilde giriş yapalım diye bizi özellikle temkinledi. O yüzden marka modelini gizledik. Bu motosikletin iki versiyonu var sevgili arkadaşlar. Birinci versiyonu, zaten detayları sizlere birazdan göstereceğim. Birinci versiyonu, bu motosikletin şarj aküsü koltuğun altında gizli. Burada arkadaşlar bu modelde 110 kilometre yol yapıyorsunuz bir dolu şarjla. Şöyle arkadaşlar, şarjı bu şekilde 20 kilo ağırlığında. Buradan arkadaşlar bir soket yapmışlar. Bu soketi koltuğun altına rahatlıkla söküp takabiliyoruz. Burada şarjı evimize çıkartıp şarjını yapıp motosikletimize sabahleyin binip gidebiliyoruz. İsteyenler yedek batarya da alabiliyor, değiştirebilirler arkadaşlar ama 110 kilometre yapıyor. Bu birinci modeli. İkinci modelinde ise yine aynı şekilde bu şekilde daha güçlü bir şarjı var. O modeli de 240 kilometre, 250 kilometre yol yapıyor tek seferde ama bu şekilde şarjı, bataryası çıkmıyor. O üzerinde kalıyor. Kilometrenizi yaptıktan sonra eve geldiğiniz zaman bir kabloyla, uzatmayla arkadaşlar şarjını yapıyorsunuz. Burayı bir dipnot olarak geçelim. Dediğim gibi sorusu olan arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmında belirtirler. Yine birçok özelliği var sevgili arkadaşlar bu elektrikli scooter'ın. En güzel özelliklerinden bir tanesi de alarmı beni aşırı derecede etkiledi. Bu elektrikli scooter'da çok güzel bir alarm sistemi yapmışlar görmüş olduğunuz gibi. Bu gerçekten güzel bir olay. Diske işte alarmı artı takmanıza gerek yok. Kumandasına bastığınız zaman alarmı susuyor.
Yan ayağı açtığımız zaman da diğer motosikletlerde olduğu gibi birçok motosiklette o özellik yok. Yan ayağı açtığımız zaman da siparişe geldik, park edeceğiz. Yan ayağı açtık. Gaz özelliğini kesiyor. Motosikletimizde dörtlüler mevcut. Burada bir USB girişi mevcut. Ayak uzatma yerlerimiz var burada bu şekilde. Dediğim gibi motosikletimiz bu şekilde. Ben bu motosikleti arkadaşlar sahadaki kurye arkadaşlarıma vereceğim şimdi. Kurye arkadaşlarım sahada paket atsınlar, testlerini yapsınlar. Onlardan gelen geri dönüşleri de sizlere anlatacağım. Birebir röportaj yapacağım arkadaşlarımla. Bakalım arkadaşlarımız memnun kalacaklar mı? 3 tane mod var burada. Birinci mod, ikinci mod, üçüncü mod. Üçüncü modu aldığımız zaman dediğim gibi en yüksek mod 80 kilometre yol yapıyor. Ön, arka, disk arkadaşlar. Güzel bir elektrikli scooter bizi hem benzin hem yedek parça hem bakım hem servis ücretlerinden kurtaracak bir scooter diye düşünüyorum. Özellikle kurye arkadaşlarımız da tatmin edecek fiyatları da gayet uygun fiyatlar. Fiyatlarını şu anda açıklayamıyoruz. Ama motosikletimizin özellikleri bu şekilde. Sahada arkadaşlarımıza birazdan vereceğiz. Arkadaşlarımız da, kurye arkadaşlarımız da sahada testlerini yapacaklar. Özellikle kurye arkadaşlarımızı düşünerek arkaya güzel bir çanta demiri, sağlam bir çanta demiri yaptırmışlar. Koruma demirleri mevcut. Güzel bir elektrikli scooter diye düşünüyorum. Dilerseniz arkadaşlarımızın yanına doğru geçelim. Arkadaşlarımız bu elektrikli skuturu test etsinler. Testten sonra arkadaşlarımızın geri dönüşlerini alalım. Evet sevgili dostlar, burada Trendyol Go kurye arkadaşlarımızın dinlenme alanı diyebiliriz. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba abi.
Hamza ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Tofi afiyet olsun kardeşim.
Abi sağ ol, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Kardeşlerimizin üzerlerinin hepsinde paketler var görmüş olduğunuz gibi. Ama yemek daha önemli. <laughs> Tofi'de de paket var ama yemek daha önemli. Hemen hızlı bir şekilde yiyecek kardeşim.
Şimdi geldi abi. Ben bitirip gidiyorum. Gidiyorum hemen.
Şaka bir yana bir dakika oldu zaten geleli. Son yudumlarını alıyor. Tofi, elektrikli bir scooter var. Test edeceksin kardeşim, tamam mı?
Evet abi.
Paket atmaya giderken demeyelim. Çantamız mantamız yok şu anda, takacağız zaten de.
Tamam.
Şöyle müsait bir zamanda güzel böyle bir tur atacaksınız. Sonra geleceksiniz, düşüncelerinizi alacağız. Hamza.
Tamamdır abi.
Tofi'ye motosikleti verirken biraz tırsıyorum. Çünkü her gördüğümde motorun önünü kaldırarak gidiyor.
Abi öyle hiçbir şeyim yok.
Yok mu? Bir dönem gençliğinde vardı da şimdi bilmiyorum.
Ben gençliğimde var, ticari motorlarda yapmıyorum abi.
Ha, ticari motorlarda yapmıyormuş, o zaman verebiliriz.
Şahsi motorlarda.
Gerçi bu elektrikli skuterda önünde kaldırsan sıkıntı yok Tofi. Motor gayet sağlam.
Öyle mi abi?
Şimdi arkadaşlarımıza motosikletlerimizi teslim edeceğiz. Şöyle bir tur atsın gelsinler, ondan sonra düşüncelerini alalım. İlk arkadaşımıza test için motorumuzu veriyoruz. Şurada bir yeşil ibare göreceksin. Bak şu yeşil ibareyi gördüğün zaman motor hazır demek. Burada 3 tane mod var. 3. mod en hızlı modu. Şuna bastığın zaman bak 1'e geçti, 2'ye geçti, 3'e geçti. Tamam mı? Diyelim kapattın, açtın. Bak şurada bu yazı yok. Tamam mı? Şu moda basıyorsun. Bastığın zaman Üçüncü moda geldi. Burada motor hazır. Bu biraz elektrikli olduğu için seridir. Bu zaten arka fren, bu ön fren. Şarjı %100 dolu. Kalkarken dikkatli bir şekilde kalkarsın. Nasıl motor?
Motor çok güzel. Yani öncelikle söyleyeyim, gidişatı, fren sistemi falan 10 numara. Ama tek sıkıntısı ayak yerleri. Biraz daha ileride olsa daha konforlu olur.
Ayak uzatma yerleri değil mi?
Evet.
Onu zaten satıcıya söyledik. Az daha ileri alacak. Hızı falan nasıl?
Hızı çok iyi. Bayırları gene 40 kilometrede çıkıyor.
İyi iyi. O zaman beğendin genel olarak.
Gidişatı da
İyi, ayağına sağlık. Yahya kardeşimiz motorumuzu test edecek. Yahya, şu elektrikli scooter'ı bir test et kardeşim. Bir frenlerini kontrol et, bir hızını kontrol et. Şöyle bir senin de görüşlerini alalım. Elektrikli olduğu için ilk kalkışlarda biraz gazı verdiğin zaman hızlı kalkar, yavaş gazı ver alışana kadar. Alıştıktan sonra basabilirsin. Şöyle bir rampa falan varsa rampaya git gel, tamam mı? Hadi görüşürüz, bas bakalım. Yan ayağını aç Yahya, yan ayağını aç, kaskını çıkar. Görüşlerini alalım ama gerçek görüşlerini alalım.
İlk defa elektrikli motor kullanıyorum. Gerçekten yani hiç böyle bir performans beklemiyordum. Ben çok beğendim. İnanılmaz seri gayet.
Rampalarda denedin mi?
Yani ben Beykoz kuryesiyim. Beykoz'da bile sanki kullanılır gibi.
Değil mi?
Gerçekten yani sadece dediğin gibi buradan kalkarken de senin bahsettiğin gibi tamamen ilk kalkışta sadece 10 saniye.
Elektrikli güzel, sert, seri. Bir acemilik hissediyorsun aynen 10 saniye, ondan sonra düzeliyor.
Aynı 10 saniye kalkışta kendini atması o da. Sonrası müthiş. Gerçekten müthiş.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Sevgili dostlar, Beykoz'un gülü Orhan, kaskını al gel, kaskını al gel. Test videosu yapıyoruz. Kaskını al gel, Beykoz'un gülünü yakaladık. Emektar ya, emektar. 5 yıl oldu mu Orhan? 4 yıl. Gerçi 5 yıla girmedik, yemledik ama düşmedin. Al gel kaskını. Orhan'ım ne haber?
Montun üstüne yelek giyen tek insan.
Eyvallah. Kaskını tak.
Fermuar bozuk o yüzden.
Bir elektrikli scooter'ımız var. Arkadaşlarımız test etti. Bir de sen test et Orhan'ım. Sen test et.
Evet.
Kontağı çeviriyorsun.
Tamam.
Şurada bak ready yazıyor ya.
Tamam.
Bu hazır demek.
Hazır.
Bu üçüncü modu alıyorsun bunu. Üçüncü modda çünkü en seri mod.
Tamam.
İlk kalkışlara lütfen dikkat et. Elektrikli olduğu için ani gaz verirsen uçar motor.
Tamam. Yavaş modu değiştirsem.
Değiştirme. Bu modda git, hafif gaz verdi mi düzelir.
Tamam.
Bak bu şekilde aynı uçarsın.
<laughs>
<laughs> Şimdi yavaş yavaş bir tur at. Bir rampaları da yokla. Ondan sonra gel konuşalım.
Çok seri kalkıyor ama ya.
Seri. Ondan sonra alışacaksın yolda. 5 saniye. Bas, bizi rezil etme Orhan, bas. Heh. Buraya gel, buraya. Dön.
Dur abi, dur dur abi.
Motor hızlı abi, adam ne yapsın? Duramıyor. Öyle dönecektim de yapamadık.
Eyvallah, yapmış gibi oldun Orhan'ım.
Vallahi efsane ya.
Nasıl?
Ya ivmelenmesi falan çok etkileyici yani.
Bir rampaya çıktın mı?
Sıfırdan 50'ye 60'a çok kısa sürede ulaşıyor.
İyi.
Fren performansı da fena değil.
Bir şey, ayak uzatma yerlerinde biraz sıkıntı var herhalde. Diğer arkadaşlar öyle mi?
Ben böyle daha rahat ettim dik oturarak.
Ayak uzatma yerini bazı arkadaşlar uzansa dedi. Rampaya falan çıktın mı?
Rampaya çıktım. Şurada kireç ocağı rampası var.
Bayılma mayılma yaptı mı öyle?
Mopaç'ın yok, Kavacık Mopaç'ın olduğu rampa 40'la çıktı.
İyi gitti.
Stabil.
Beğendin yani.
Ben ilk izledim, beğendim. 10 dakika, 5-10 dakika sürdü.
Orhan'ım sen biraz daha çok hani böyle servis haşır neşir olan bir arkadaşsın.
Evet.
Uzun saatler çalışıyorsun, uzun kilometreler yapıyorsun.
Amortisörlere bakmak lazım.
Her 3 günde bir 2000-2500 lira bayılıyorsun servise.
Ya
<laughs> Hiç oralarını karıştırma diyorsun.
daha yeni oradan geliyorum. Şu an oradan geliyorum.
Yine mi geliyorsun? Ama genel olarak beğendin yani, değil mi?
Genel olarak beğendim.
Şimdi kim test ediyor? Hamza, seni alalım kardeşim.
Hamza yönünü şu tarafa
Kaskımı alayım abi hemen.
Kaskını al.
çevir.
Ne abi?
Birden ivmeleniyor. Bu tarafa çevir yönünü. Sanki çok hafifler birden gidiyor. Bilgin olsun.
Aynen, ilk kalkışlarda dikkatli ol. Modu da 3'e alalım. Modu şuradan 3'e alalım.
Abi 3 en serisi ama ya.
He, en serisi. 1, 2, 3.
Buradan istersen değiştir, deney oldu.
Tamam. 3'ten korna zaten biliyorsun.
Çok hafif ama hacı. Gerçekten çok hafif.
Dikkatli git ha.
Yavaş. Hamza. Evet. Şu an iyi görünüyormuş ha.
Oo Hamza.
Abi motor çok iyi.
Dönüşler de yapıyorsun.
Eyvallah abi. İlk başta ilk sürenler için gaz tepkimeleri biraz fazla olabilir ama alışınca insan gidiyor.
Aynen.
Bir de şu ayak kısmı.
Aynen. Biraz daha ileri onu söyleyeceğiz satıcıya.
Ayakları buraya koyunca iki büklüm gibi oluyor ama böyle durunca biraz daha rahat.
O ayak kısımlarını biraz daha ileriye alacağız. Şurada ya, şu tarafa doğru biraz daha aldıracağız.
Buraya koyunca biraz iki büklüm gibi duruyor insan.
Serisi merisi nasıl, ivmelemesi?
Çok iyi.
Beğendin mi? İyi, ayağına sağlık.
Beğendim abi. Evet, sağ olasın abi. Abi.
Ertan. Ertan.
Ertan'ım. Kafayı bu tarafa çevir de bize.
Kaskını al sana zahmet. Bir de sen bir bin bakalım Ertan.
Şöyle kafayı bu tarafa çevirseler de birden gaz kaçırırlarsa.
Ertan kardeşimiz de test edecek. Ertan, anahtarı orada zaten, kontağı çeviriyorsun.
Gaz mı değil mi abi?
Aynen. Gaz o ivmelenmesi biraz seri, dikkat et.
Biliyorum biliyorum.
Çevir kontağı.
Ben bir çubuklu yaparım.
Bak şimdi şurada ready yazıyor ya. Bunu gördüğün zaman hazır demek. Bak şu an yanmıyor mesela.
Ha, okey.
Şuradan bak, şuradan.
Tamam.
Üçüncü moda alıyorsun, en hızlı mod. Üçüncü modda.
Modu ben değiştirmem zaten.
Tamam. Yavaş gazı ver. Yola çıktığın zaman, alıştığın zaman basarsın.
Modu niye şu an 1'e geçti?
Bas tekrar oraya sen.
Nereye?
Gösterdiğim yere. Aynen. Bekle. Bir daha bas. Bekle.
Tamam.
Tamam. Şimdi gazı verebilirsin. Ertan da acemi çıkmadı yani. Ertan alışkın herhalde.
Hesap usulü yok mu bir şey? Maaş kartı mı?
Ertan gittin geldin. Alalım abi.
Motor güzel abi. Güzel yani.
Ama genel olarak beğendin.
Genel olarak güzel yani.
İyi iyi.
Çekişi güzel. Konforlu da bence, rahat, süspansiyonu da iyi.
İyi iyi. Senden bir güzel motosiklet kullanıcısı olarak bu yorumları almak güzel.
Ben beğendim abi. Güzel. Adamlar yapmış. Daha da geliştirilebilir ama.
Geliştirecekler inşallah.
Aynen.
Ayağına sağlık. Sağ olasın. Mehmet sen de profesyonel bir kurye ve motorcu olarak bir test et. Ben sana bir iki dakika hemen şurayı göstereyim. Bak şurada yeşil yazı yazmıyor. Şunu üçüncü moda alalım.
Tam Mehmet abilik motor.
Şunu kapattık, açtık.
20 liraya 70 paket.
Lilith yazdı. Üçüncü moda aldık. Frenleri bırak. Tamam, şimdi hazır. Devam.
Kanki benim telefonda versene be.
İlk kalkışta gaz tepkimesi hızlı biraz. Sinyali açık bırakmış. Sinyali de kapat şuradan. Tamam. Hemen böyle bir tur at gelsene.
Menzil kaç kilometre abi?
Menzil 240 kilometre.
240 kilometre gidiyor.
Evet.
Neyse ya.
80 kilometre. Nasıl gidişi falan?
Güzel abi.
Güzel değil mi? Beğendin. İyi, çok güzel. Ayağına sağlık.
Marka ne Mustafa abi?
Markayı şu an söyleyemiyoruz abi. Eray, bir de sen testi kardeşim. Atla bakalım. Zaten çocuklara anlattık biliyorsun. Bir anda gazı verme. Kontağını çevir. Yan ayağı kapattın. Üçüncü moda al.
Nereden alınıyor abi?
Şuradan. Şuna basıyorsun. Şurada üçü göreceksin.
Şuradan mı?
Yani bas ona bir kere, tamam. Bekle. Bir kere. Bas bekle. Bir daha. Şu an hazır. Hafif gaz ver. Tepkimesi güçlü. Soldaki ön fren. Hadi bas bir kere. Bas hemen bin ayaklarına. Bas. İlk başta acemilik oluyor gaz tepkimesinde. Ondan sonra alışıyorlar. Evet. Nasıl?
Abi motorun ivmelenmesi güzel. İvmelenmesi, hızlanması çok iyi abi.
Güzel mi? Beğendin mi onu?
Frenleri de güzel. Onlarda hiçbir sıkıntı yok.
İyi iyi, çok güzel. O ayak uzatma yerini falan söyleyeceğiz zaten firmaya.
Ayak uzatma. Bir sıkıntı gördüğüm işte ayak uzatma, bir de birazcık daha yukarıda olması lazım.
Tamam, onları iletiriz. Beğendin genel olarak.
Genel olarak güzel abi.
İyi, ayağına sağlık.
Senin de ayağına sağlık abi.
En önemli olayı unuttuk söylemeyi. Bu motorda R var Orhan. Bir R.
Bizde yok ama bu motorda var.
Toprak Razgatlıoğlu bir yap bakalım, Toprak Razgatlıoğlu gibi. Kenan Sofuoğlu abimiz gidiyordu ayakları yere koymadan Orhan.
Çıkın oradan.
R'yi söylemeyi unuttuk. En önemli olay <laughs> Hamza. İleriye dalma Hamza. Heh, basılı tut. Ver geriye aslanım benim. Bak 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 bak. Hop. Bitti.
Geri vitesi de var abi.
Var. Sende geri yok ama bunda geri var.
Hamzacığım bir de normal kalkış yapar mısın?
Evet abi, yapacak bir şey yok. Bu bizi bozar.
Hamzacığım bir de dik rampa kalkışı yapar mısın?
Tabii yapalım.
Evet ya, hiç bu aslında tam güzel rampayı yakaladık bak.
Dik rampa kalkışı yap. Heh. Dik rampa kalkışı yap, in aşağıya.
Kalk bakalım Hamza, kaçta gidiyor? İbreye de bak. İyi, rampayı çıktı işte. Bir geri daha yapsana, bir geri, arkadaşlar merak ediyor.
Bir daha deme bende geri yok diye.
Burada iki tane müşteriyi bulduk hemen, abimiz almayı düşündüler hemen. Bak abi, bak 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 bak. Ayaklar havada. Hamza ikincide alıştın ama maşallah. Şimdi de yine Kadir kardeşimiz deneyecek. Kadir'im hemen ayarlayalım sana. Geri geri gel. Geri vitesi var bak Kadir'im. Geriye basılı tutuyorsun. Basılı tut. Hafif gaz ver. Hafif. Aynen öyle. Geri geri rahat rahat gelebilirsin. Bir tur at gel bakalım Kadir. Kaskı da çıkar Kadir. Nasıl abi?
Abi 10 numara, çok güzel.
Yılan.
10 numara abi, güzel.
Tepkimesi falan.
Tepkimesi falan iyi abi. Kesinlikle tavsiye ederim ben.
Beğendin değil mi? Eyvallah. Tofi.
Abi abi.
Hadi bakalım Tofi.
Abi Tamam abi.
Ön kaldırma bak Tofi. Ön kaldırma.
Nasıl oluyor bu işler şimdi abi?
Şu an motor hazır. Yan ayağı kapattığın zaman gider. Tepkimesi güçlü. Dikkatli ol. Bak Tofi R var.
Bakıyorum abi.
Bak yavaş Tofi.
Nerede abi?
Solda bak, solda. Basılı tut.
Oo, basılı mı tutuyorum?
Basılı tut. Gazı ver.
Oo, daha ne olsun abi?
Ya Tofi var ya, sen bu işte var ya profsun ha. Bak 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 bak.
Abi rahat ol.
<laughs> Yavaş.
Gitmiyor.
Hop yavaş Tofi. Tofi çılgın ya. Bak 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 bak. Ayak uzatma yerlerini Tofi çözmüş.
Tam benlik abi.
<laughs> Bak bak bak.
Tam benlik. 1.71 adama göre tam benlik.
Nasıl?
Benim boya güzel abi.
Tofi nasıl?
Abi güzel, Allah var.
Gidişi falan nasıl?
Ama işte abi biz benzinli motor vallahi kaldırmadım abi.
Tofi ön kaldırdı mı delikanlı gibi?
Denemedim. Deneyeyim mi?
Deneme.
Tamam. <laughs> Şeyim şu mesela bizim sinyallerde ortaya basınca duruyordu.
Evet evet.
O mesela dikkatimi çekti.
Evet.
O olabilir. Geri vitesi güzel.
Tofi bir geri vitesi dene bakalım.
Deneyeyim abi. Burada deneyeyim mi böyle?
İn in aşağı, in aşağı.
Ha, aşağıdan geri mi çıkayım?
He. Komple aşağıya in.
Geriye al. Geriye 3. modda mı? Basılı tut. Ayaklarını sürtme Tofi. Hadi bakalım. Ama bu dik rampayı da güzel çıkıyor Tofi.
Abi daha ne yapsın? Kurban olayım işte.
He.
Normal motorla çıkabiliyor musun buraya?
Aynen öyle.
Bence güzel.
Eyvallah Tofi. Kim deniyor şimdi? Kim denemedi? İnanç, kaskın nerede?
Al abi.
Kaskını al gel.
İşte bunda yok.
Evet İnanç. Top sende.
Gel kenara al yine şöyle.
Aynen. Gazı verdin mi gidiyor. Vay İnanç, alıştım bakıyorum.
Bu çok iyi abi.
Nasıl İnanç?
Bayağı iyi kalkıyor.
Benzin derdin yok, yedek parça derdin yok, yağ derdin yok, servis derdin yok, servis ücreti derdin yok.
Ses yok.
Ses yok. Sende geri vites yok ama bunda var. Test ettin mi onda?
Buradan mı?
Beğendin mi İnanç?
Beğendim abi, güzel.
Ayağına sağlık.